Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Bugün kardeşimle Brawl Stars oynuyoruz. Seriye kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu ikinci bölüm. En son bu kutuları açmıştık arkadaşlar. Bir sürü kutu açmıştık. Açmamıştık. Biriktirmiştik arkadaşlar. Bu görevlerin devamını yapacağız. Ve bu görevlerin dahası da geliyor arkadaşlar. İnanır mısınız? Oyuna girdim. Oyuna 4 tane daha görev eklendi. Oo. Çift hesaplaşma oynuyoruz. Hadi. Hadi oğlum tamam. Bir şey geçti mi? Ha tamam. Hadi oynayalım. Seç seç. Bu da kardeşimin yeni hesabı arkadaşlar. Parası marası falan var. Hadi ya. Bakalım geçişi geçit neymiş. Jackie, dur Jackie değil. Kim? Penny seç. Tamam. Başla. Ha, ben mobil veriyle girdim oyuna. Neyse oyunun sesini kıs. Videoya ses gitmiyor. Oyuna başladık. Hadi bakalım. Şuradaki kutuya gidiyorum ben. Orada bul var gel. Öldürdüm onu ultiyle. Sen gel. Hayır öldüreceğim. Geber. Onu da öldürdüm. Spike var burada. Spike. O yedim. O Spike'ı öldürdüler. Hadi öldü. Rosa sen de gel. Sen de gel. Kaçma. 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 Öldüreceğim seni. Tek attım.
Arkadan geliyor. Orada. Helal.
Onu da öldürdük ve birinci olduk. Bakalım kaç tane görev tamamladık.
Oha, Penny ile 8 maç kazan gelmiş yanlışlıkla.
Oha 3, 6, 9, 12 tane. Oha!
Oha!
Bir sürü görev.
Bir sürü görev.
Lafımı tekrarlama.
Lafımı tekrarlama.
Bak.
Tamam. <laughs>
Ben şu kutuyu alıyorum. Tamam.
Ben bir kutu aldım bile. Dikkat.
Lan lan lan. Uzaktan vurunca.
Olmadı. Aha vurdum tamam. Vurdum.
Lan öleceğim. Öldürdüm.
Abi arkada. Orada helal olsun.
Bana karışabilecek olana şaşarım kardeş. Nani'yi de öldürelim.
Ben şuraya attım ultiyi.
Kaç? 3 kişi mi kalıyor Nani'yi de öldürünce?
3 kişi değil 3 takım ya.
Ay işte 3 takım mı kalıyor?
Herhalde. Aha doğdular. Son anda. Anam.
Ha, öl. Öl artık. Öl.
Öl öl geber.
Son takım kim kaldı?
Ne bileyim.
Kaç enerjili?
Ya ne bileyim ya ama kesin yeneriz. Aha iki tane.
Yusuf 2 enerji. Aa, bir tanesinin de canı az. Yazık oğluma.
Vuramadım. Üf. Koydum bir tane.
Tamam, onun da canı gidiyor. Vurmasak da ölür zaten.
Ben vurdum.
Öldürdük. Bu maçta birinci olduk.
Helal.
Yüzlüğü bitirdik bile. Hop, diğer maça geçiyoruz. Şuradaki iki tane kutuyu alacağım.
Ben alacağım ben. Ben daha hızlı alıyorum.
Oo, Colt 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 sonradan gördüm. Colt sonradan gördüm. Dal. Ha tamam.
Aa Penny.
Hadi öldür. Şu kutuyu da alalım. Dur, El Primo var. El Primo var burada. Ölecek. Yarı ölü yarı canlı.
<laughs>
Oo, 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 burada ne oluyor? Ne oluyor? Öleceğim.
Aa, Colt geldi, Colt geldi.
Oo, 3 kişi birden bana dalıyordu orada. Canım çok az. Bana can kazandır. Allah.
Bu kadar can yeter mi?
Yetmez. İkinci olduk.
Yetmez zaten. 12-14.
Hadi oğlum, bu görevlerin hepsini yaparsak var ya. Efsane olur.
Benim 5 maç kazanmam gerek.
Hiç hadi oyun başladı. İyi o zaman bu videoyu mobil veriyle oynarım. Şu kutuyu al.
Ben niye alıyorum?
Çünkü en yakın sensin.
Senin gitmediğinden dolayı olabilir mi?
Evet. Hadi burada Carl var. Max de arkadan geliyor.
Gördüm.
Bak bir sürü adam var burada. Aha ben öldüm.
Abi hemen arkanda.
Ben öldüm. Ben öldüm. 3. Bak bir taret iki adam bana daldı.
Hadi dayanıksın. Alma onu, alma. Önce Taret'i öldürmen lazım. Taret'i öldürmezsen Jessie'yi öldürmek biraz zor.
Bak bak şimdi.
Ya Erdem sen neyine geliyorsun ya? Allah. Öldür onu da, tamam çok güzel.
İyi gidiyor.
Tamam şuradaki Jackie'yi de alalım.
Ben aldım abi.
Aa bak bahsettiğim kar buydu. Bir de Max beni öldürmüştü bak.
Bu mu?
Yandan
Sen mi aldın lan? Sen mi aldın lan abimi? Hayırdır lan kardeş? Sen kimin abisiyle uğraştığını biliyor musun? <laughs>
8 rütbe oldum. 2 tane daha kazandım. Bakalım. 34 kupa 872.
Üf! Tam 2900 oldum.
Oo. Şunu da kime vereyim? Kime vereyim? 6 tane karakterim var.
İşte bula ver bula.
Tamam bula verdim. Tamam devam devam devam.
Arkadaşlar şuna iyi bakın.
Arkadaşlar oyna
Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
bunun şerefine kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle kardeşimle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız da kanalımıza like atın. Şimdi başlayalım.
Bildirimleri de açmayı unutmayın. Hadi o zaman başlayalım.
Bir maç daha buldu. 7 dakika oldu Erdem. Birazcık çabuk olmalıyız.
Oldu mu?
Sen şu alttakine git, ben ortaya gidiyorum.
Ayrılmayalım ha çok. Ama benim oyun buga girdi.
O Colt var. Colt Colt Colt. Ne oldu?
Benim oyun buga girdi.
Sen yeniden aç o zaman.
Yok yeniden değil, öyle değil. Bak.
Bekle oğlum, bakamam.
Oğlum sen ne yapıyorsun orada?
Ya öldüm ya.
Ana. Bunlar mı seni öldüren?
Evet.
Ben de öldüreceğim.
Ya oğlum dayan dayan, 5 saniye dayan. Geldim. Bak. Bak. Abi ya. Dördüncü olduk. Oha! Oha!
Oğlum 4 tane çıktı.
1000 tane yaptık. 1000 tane. 11 oldu.
Devam devam devam.
Bak bak. Bir. İkinci mega kutuya da geliyoruz. Arkadaşlar birinci videonun bu serinin birinci videosunu kartlar kısmına koyacağım. O videoyu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. O serinin başı 4. dakikada seriye başladık arkadaşlar. Görevler açıldığı için.
Gel buraya.
Birazcık adam avlama zamanı. Ortada kesin adam vardır.
Aha gel Colt.
Nerede?
Burada.
Burada da El Primo. Öleceğim, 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 ölmedim. Bir şeyli de burada.
Hop. Güm vurdum.
İki kişi öldürdüm. Bir tane Barley üstümde.
Geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Allah. Oo, bunu ulti atarken öldürdüm.
Hemen arkandayım. Nerede o?
Lan. Burada, burada, burada. Öldürdük, öldürdük. Tamam, çok iyi.
Neyse. Bot çıktı.
Kim var? Başka kim var? Bunlar.
Aha burada burada.
Oğlum bunları biz
Yeriz bitiririz.
suyla içeriz lan biz bunları. Su gibi içeriz.
Harbi lan. Ha son anda ben vurdum. Hiçbirisini vuramadım, öldürünce ben vurdum.
Ki başka öldüremedik. Bir 750 daha aldık.
3 maç daha abi.
Bir 750 daha aldık.
Çabuk abi 3 maç daha benim görev gelecek. Çabuk.
Vay be, 430 kupa, 425 kupa olduk.
Ben de 3000 kupaya çok az kaldı. Böyle bir 100 kupa mı öyle bir şey kaldı.
Arkadaşlar turnuva hakkında bir şey söyleyeceğim. Saat 4 ile 5 arasında arkadaşlarımla turnuvaya katılacağım. Yarın çekeceğim bunun videosunu arkadaşlar. Neden diye soracak olursanız şimdi yükleyip direkt atarsam geç saatlerde YouTube'a düşecek arkadaşlar. O yüzden şimdi atmayacağım.
Helal olsun.
Yarın sabah erkenden atacağım arkadaşlar.
YBİ.
Dur, şurada bir adam var, Rico.
Shelly.
Altta Shelly.
Vurdum. Bize geliyor.
Ulti atma lan bana. Sakın mermi yedirme. Mermi yedirme diyoruz ya.
Üf.
O da öldü. Şu enerjileri alayım.
Son adam da bende herhalde. Evet son adam bende.
Tamam, öldürdük. Oğlum bütün görevleri yaptık.
Çabuk hadi hadi hızlı hızlı hızlı.
Oo, 9 olduk. Oo. Bir maçta yaparsak şu iki 500'lüğü de yapacağız.
Hızlı hızlı zaman geçiyor.
1000. Oo arkadaşlar efsane kastık. Hem kupa kasıyoruz hem görev kasıyoruz.
Çabuk. Al gel.
Tamam, aldım. Şu altta bir kutu mu gördüm?
Gel bul var bul var.
Tamam, geliyorum. Bekle, ben olmadan dalma.
Hadi.
Ben olmadan dalma.
Yedim onu. Ama Crow var.
Bekle oğlum, ben olmadan dalma diyorum sana.
Oğlum bir tane yedim işte. Öldü. Aha.
Gel buraya, buraya gel.
Arda sıkıştım.
Öldürdüm onu da. Bir dakika geliyorum.
Uf. Aha yedirdim tamam. Sana da yedirdim. Sana da yedirir miyim?
Shelly öldü.
Aha bunu da öldürdüm.
Allah, bunun takım arkadaşı doğdu. Brock. Kim lan Brock?
Tüh be, bir tane daha vursaydım ölecekti.
Öl. Lan öl.
Ben öldürdüm bile.
Ya, kaçtı Erdem'e.
Oğlum 5-6 tane adam öldürdüm lan ben.
Lan! Oğlum. Çok az kalmış. Bir 500'lük daha tamamladım.
Oğlum onu sen öldürseydin bitmişti belki.
Geri zekalı.
Ben ne yaptım?
Sen öldürdün.
O zaten ölecekti.
Yo.
Evet.
Bana yazacak.
Sen oradan yo sana yazacaktı ama hasarın yine yükselmeyecekti. Geri zekalı.
Yükselirdi.
Yükselmezdi.
Vurmasaydım belki biraz daha vurabilirdim.
Of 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 of.
Allah Allah. İki tane vurdu, öldüm.
Bana ulti atması.
Öldün sen, öldün. Öldün. Bu sefer birazcık salakça oynadık.
Yok, adam bize pusu kurdu.
Oğlum bir türlü şu görevi yapamadım ya.
Senin yüzünden ben de yapamadım.
<sighs>
Üste mi çıksa?
Var ya, çok sabırsızım. Sen şu altlardakileri al.
Dur dur sen oradakini.
Ben üste çıkıyorum.
Dur dur.
Aa dur, burada Shelly var, Barley var.
O da öldü. Tamam öldü.
Tamam. Artık killerimi çalmayı bırak.
Oğlum alsana. Ben niye çalıyorum? Ben ne yapıyorum?
Oy, tek attım.
Tek attım helal.
Başka adam, başka benimle yüzleşecek.
Oğlum bende eskiden tavşan peni vardı ya.
Ha?
Bende eskiden tavşan peni vardı.
Evet.
İstesem o hesabı geri alabilirim ha.
Eski hesabımdan alırsın. Bu seni de öldürdüm.
Aha gel gel, ben adamı gördüm.
Keşke gazı ölseydi.
Adamı gördüm, gel yanıma.
15 dakikaya 1 dakika kaldı Erdem. 20 dakika 20 dakika mı yapsak?
Adamı gördüm.
Yok ya. Bu görev bitsin, bitiririz. Bitti zaten.
Ya bu değil ki. Aşağıda da var.
Aşağıda da mı var?
Ah tamam öldü o da.
Diye.
Tamam ben kutumu açayım.
Oh be, görevi de tamamladık. 25 kupamızı da aldık. Tam 450 kupa olduk. Keşke bir karakter çıksaydı. Şimdi açmak istiyorum. Ben bunların hepsini şimdi açmak istiyorum ya.
Aç o zaman.
Açamam. Seri bitmedi.
Aç aç bana ne?
Hayır. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi 15 tane kutu biriktirdik arkadaşlar. Hatta bunların kutu olmayanlarını alalım. Kutu olmayanlar altın. Evet. Tam olarak 13 tane kutu topladık arkadaşlar. Ve kanala tekrardan like atıp abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra da bildirim zilini açarsanız gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.